Ölçüler açıklamalarda, şimdi tarife geçelim. Bulgur ve irmiği karıştırıyoruz. Üstüne sıcak su gezdirip üstü kapalı bir şekilde dinlenmeye bırakıyoruz. Soğanları tereyağı, birer tatlı kaşığı biber ve domates salçası ile kavurup kıymayı ekliyoruz. Biraz daha kavurup kuyruk yağını ekliyoruz. Tuz ve karabiber ekliyoruz ve altını kısarak on beş dakika pişiriyoruz. İç pişince buzdolabına atıyoruz. Kalan bütün işlemleri yağları donmuş içle yapmamız gerekiyor. Dinlenen bulgura tuz, karabiber, kimyon, biber ve domates salçası ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Daha sonra bir yemek kaşığı un gezdiriyoruz. Verdiğiniz şekli alan ve koruyan bir kıvam olması için arada bir soğuk su ekleyerek o kıvamı bulana kadar yoğuruyoruz. Gerekirse bir iki kaşık daha un koyabilirsiniz. Avcumuzun içini ıslatarak şeklimizi veriyoruz. Parmağımızla oyuk açıyoruz ve içli köfteleri mümkün olan en düzgün şekilde yapmaya çalışıyoruz.
İşte haşlama içli köftelerimiz hazır. Siz de yapın, bayılacaksınız.
İnanılmaz. Annem ceviz ve maydanoz koymuyor. Öyle de güzel oluyor bu arada.